Ey iman edenler, zandan çok kaçının çünkü zannın bir kısmı günahtır. Hadise soruyoruz, hadis nedir diyor, zandır diyor, zan. Hadisin açıklaması, yani ilmi açıklaması. Hadis nedir diye bakın hadis ilminde zan. Allah zanna göre uymayın diyor ayette. Yani ahkam yani Allah'ın emirleri, açık sarı hükümleri zanla olmaz. Allah'ın muhkem ayetleri olur. Muhkem ayet gerekir. Namaz kılın, oruç tutun, zekat verin. Açık açık söylüyor Allah. Zan değil bunlar. Ama sen hadisle zanla hareket edersen harama girersin. Zanla Allah'ın hükmü olmaz. Mesela Darwinizm zandır. Tesadüfen olduk herhalde diyor. Tesadüfen hücre oldu herhalde diyor. Protein herhalde tesadüfen oldu diyor. Tesadüfen meyveler oldu, ağaçlar oldu, insanlar oldu diyor.
Herhalde uzaydan gönderdiler.
Herhalde uzaydan geldi diyor. Hep zan. Küfürün, münafıkların kullandığı sistem zandır. Bilgisi olmayanların da kullandığı sistem yine zandır. Gelenekçi Müslümanların kullandığı da yine zandır. Kesin hüküm gerekir. Muhkem ayet gerekir. Yoksa muhkem. O zaman diyor Kur'an'da yok diyor. Allah Allah. Ne yapacağız diyor. Yoksa yok işte, tamam. Demek ki Allah'ın hükmü yok. Olur mu ya diyor. Var diyor. Ya kardeşim sen atanın dininde var. Allah'ın kitabında yoksa yoktur. Nasıl olacak ki o diyor ya. Nasıl olacak? Yoksa yok. Bu kadar açık. Kur'an'da rastlayamıyoruz diyor. Uydurmuşsun işte. Allah'ın hükmüne hüküm katmışsın.